Bilim, insanların yaşadığı çevreyi anlamak için yapmış olduğu gözlemler ve deneyler sonucu ortaya çıkan tutarlı bütün bilgileri temsil eder. Ve bu tutarlı bilgiler bütünü belki de yaşadığımız çevrede bizi diğer canlılardan ayıran en büyük farklardan bir tanesi. Ancak dünya tarihine bakacak olursanız bilimin genellikle erkek tekelinde olduğunu göreceksiniz. Erkek egemen toplumlar bırakın kadınlara eşit fırsat tanımayı, genellikle kendi başına bir şeyler başaran kadınlara da çoğu zaman engel olmaya çalışmışlar. Ben Berkay Vardıoğlu ve kanalımızın bugünkü konusu işte bütün bu zorlu ortamlara rağmen ismini dünya tarihine yazdırmış N5 kadın bilim insanı. Listenin 5 numarasında İskenderiyeli Hypatia var. Aslında yaptığım araştırmalar sırasında dünya bilimine Hypatia'dan daha fazla katkısı olmuş olan kadınlar mevcut. Ancak Hypatia'nın hem ilk bilim kadınlarından olması hem de daha sonraki kadınlara sembol olduğu için bu listeye girmesi gerektiğini düşündüm. Hypatia milattan sonra 350'lerde İskenderiye'de doğdu. Annesi hakkında bir bilgiye sahip olmasak da babası dönemin ünlü matematikçilerinden Theon'du. Theon, Neoplatoncu felsefeyi takip ediyor ve İskenderiye'deki okulunda matematik, felsefe ve astronomi üzerine dersler veriyordu. Özellikle de Öklit teoremini yeniden kaleme alması bugün o teoremlerin bize ulaşmasını sağladı. Theon kendisi gibi kızının da iyi bir eğitim almasını istediğinden dolayı küçük yaşlarda Hypatia'yı eğitime başlattı. Eğitimini tamamlayan Hypatia daha sonra babasının okulunda ders vermeye başladı. Dönemin Roma'sında eğitim dünyası erkeklerin egemenliğinde olsa da Hypatia bilgisi ve başarısıyla herkesi çok etkiliyordu ve kadınlara karşı olan ön yargıları kırıyordu. Hypatia'nın kendisi bir pagan olsa da bilimin herkesin hakkı olduğu düşündüğü için derslerinde çok sayıda Yahudi ve Hristiyanlar da mevcuttu. Bu öğrencilerinden bazıları gelecekte Libya'nın başpiskoposu olacak Synesius ve İskenderiye'nin valisi Orestes'ti. 412 yılında İskenderiye başpiskoposu olan Kiril ile vali Orestes arasındaki kavgalar giderek büyüdü. Kavganın temel sebebi ise pagan Hristiyan ilişkileriydi. Doğal olarak okulunun özelliğini savunmak isteyen Hypatia öğrencisi Orestes'i destekliyordu. Ama bu belli bir güruhun gözünde hedef olmasına sebep oldu. Sonuçta o dönemin toplumu için Hypatia'nın 3 büyük kusuru vardı. Birincisi bir pagandı. İkincisi ise özgür düşünceye inanıyordu. Ve üçüncüsü ise politikaya karışan bir kadındı. Tarihçi Konstantinopolisli Sokrates'in anlattığına göre milattan sonra 415 yılında Peter adında bir adamın önderliğindeki Bir grup Hristiyan Hypatia'nın bulunduğu araca saldırdılar. Anlattığı hikayeye göre araçtan çıkarttıkları kadını yerlerde sürüyerek yakınlarındaki Kaiseryum isimli kiliseye götürdüler. Bu kilisede çırılçıplak soydukları kadını taşlayarak öldürdüler. Daha sonra bedenini parçalara ayırıp şehrin dört bir tarafına dağıttılar. Bu güruh Hypatia'yı öldürerek düşüncelerine engel olacağını zannediyordu ama ancak onu bir kahraman haline getirmişlerdi. Hypatia daha sonraki senelerde gericilikle mücadele eden bilim insanlarının ve haklarını arayan kadınların sembolü haline geldi. Eğer Hypatia'nın hayatını merak ediyorsanız 2009 yılında Agora diye bir film çekildi. Onu izlemenizi tavsiye edebilirim. Listemizin 4 numarasında astronom Caroline Herschel var. 1750 yılında Almanya'nın Hannover kentinde doğan Herschel, 10 yaşında geçirdiği tifüsten ötürü fiziksel gelişimini hiçbir zaman tamamlayamadı. Annesi bu fiziksel deformasyonundan ötürü Herschel'ın hiçbir zaman evlenemeyeceğini ve en fazla bir hizmetli olabileceğini düşünüyordu. Öte yandan Prusya ordusunda bir asker ve müzisyen olan babaları ise çocukların iyi bir eğitim almasını istiyordu. Oğlu William'a özel dersler aldırırken annelerinden habersiz kızını da bu derslere sokuyordu. Daha sonraki senelerde oğlu William'la beraber Prusya ordusunda müzisyenlik yaparken William 19 yaşında İngiltere'ye göç etme kararı aldı. İleriki senelerde babası vefat edince William kardeşini İngiltere'ye çağırdı. Abi kardeş İngiltere'de müzisyenlikle geçimlerini sağlıyorlardı. Sonrasında William astronomiyle ilgilenmeye başladı. Caroline abisinin yaptığı bu gözlemler sırasında kendisine yardımcı oluyordu. Abisine yardımcı olduğu bu sıralarda yavaş yavaş da astronomiyi öğrenmeye başladı. Abisi William ise kardeşinin bu ilgisine karşılıksız kalmayarak ona bildiği her şeyi öğretti. Böylelikle abi kardeş astronomi çalışmaya başladılar. William Uranüs ve uydularını keşfederken kardeşi Caroline ise nebulaları ve kuyruklu yıldızları keşfediyordu. Böylelikle dünya tarihinin kuyruklu yıldızı keşfeden ilk kadını oldu. Caroline'ın bu başarıları kendisine akademik çevrelerde saygıyla beraber dünya tarihinde birçok da ilki getirdi. Caroline dünya tarihinde maaşla çalışan ilk kadın bilim insanıydı. İngiltere tarihinin kamuda çalışan ilk kadınıydı aynı zamanda. Bunun yanı sıra Royal Society'de makalesi yayınlanan ilk kadın, aynı zamanda bu gruba fahri üyelik kazanmış olan ilk kadındı. 1848 yılında 97 yaşında doğduğu kentte hayata veda etti. En başında annesi hizmetliden başka bir şey olamaz diye korktuğu kızı öldüğünde ise dünyanın en ünlü kadın astronomuydu.
Listenin 3 numarasında fosil koleksiyoncusu ve ilk paleontologlardan Mary Anning var. Mary 1799 yılında Güneybatı İngiltere'nin Dorset kentinde dünyaya geldi. 10 çocuklu olan aile çeşitli sebeplerden çocuklarının çoğunu kaybetti. Mary hayatta kalan birkaç tane çocuktan birisiydi. Dolap yapıp satan babaları ek gelir olsun diye kışın toprak kaymasından sonra ortaya çıkan fosilleri topluyor. Ne olduğunu bilmese de meraklılarına satıyordu. Mary de daha küçük yaşlarda babasıyla beraber fosil işine başladı. Bir kız ve disenti olan Mary'nin o dönemin İngiltere'sinde eğitim alma şansı pek de yoktu. Yine de bağlı bulundukları kilise temel okuma yazma derslerini verdi. Özellikle Napolyon Savaşları sebebiyle Avrupa'yı dolaşamayan İngiliz zenginleri yaşadıkları kasaba olan Lyme Regis'e akın etmeye başladılar. Bunun üzerine aile fosil işine daha çok odaklandı. 1810 yılında babalarını kaybeden aile ekonomik zorluklar içinde fosil işinde tutunmaya çalışıyorlardı. Mary daha 12 yaşında fosiller çıkartmaya başlamıştı. Daha sonra erkek kardeşi başka işte çalışmaya başlayınca bütün fosil işleri Mary'e kaldı. Meraklı birisi olan Mary çıkarttığı bu fosilleri diğer canlıların anatomisiyle karşılaştırıyor, dükkanına gelen insanlarla bilgi alışverişi yapıyor ve bulabildiği bütün makaleleri okuyordu. Yine de Mary ve ailesinin ekonomik durumu çok iyi değildi. Bu duruma üzülen James Birch ismindeki bir koleksiyoncu aile adına nüfusunu da kullanarak açık arttırma başlattı. Bu açık arttırmadan sonra Mary'nin ünü tüm dünyaya yayılmaya başlamıştı. Hatta öyle ki bir dönem Amerika ve Avrupa'dan akın akın insanlar geliyordu ve Saksonya Kralı 2. Frederick bile dükkana uğramıştı. Hayatı boyunca İhtiyazor, Plesiosaurus ve Pterosaur gibi sadece ekranda gördüğümüz bu canlıları kazmanın yanı sıra irili ufaklı bir sürü fosil ortaya çıkartmıştı. Çıkarttığı bu fosilleri temizleyen, şekle sokan kişi olmasına rağmen hiçbir zaman akademik saygınlık kazanamadı. Dükkanına gelip fosilleri satın alan akademisyenler Mary'yi kadın olduğu için kendi aralarına kabul etmiyorlardı. Ve daha da ötesi bu aldıkları fosiller üzerine yazdıkları makalelerde Mary'nin adına yer bile vermiyorlardı. Bu yüzden Mary hayatı boyunca hep ekonomik zorluklar içinde yaşamak zorunda kaldı. 1847 yılında meme kanserinden dolayı hayatını kaybetti. Mary'nin ismi ancak ölümünden sonra bilim çevrelerinde duyulmaya başladı. 2010 yılında Royal Society Mary'nin adını İngiltere'nin en etkin 10 kadın bilim insanı arasına da aldı. She sells seashells on a seashore. Bu arada bu tekerlemenin de Mary Anning'le beraber popülerleştiği düşünülür. Listemizin ikinci sırasında Astronom Cecilia Payne-Gaposchkin var. 1900 yılında İngiltere'nin Wendover kentinde 3 çocuklu bir ailede dünyaya geldi. Barrister olan babaları müzik ve tarihle ilgileniyordu. Öte yandan anneleri ise akademik geçmişi olan bir aileden geliyordu. 4 yaşında babası ölünce aile kardeşlerin eğitimi için Londra'ya taşınmaya karar verdi. Eğitim aldığı ilk yıllarda müzikle ilgilenen Cecilia daha sonra Cambridge Üniversitesi'nin kadınlara özel eğitim veren Newnham College'ı kazandı. Bilimle ilgilenmesi gerektiğini biliyordu ama hangi dalda uzmanlaşması gerektiğine daha karar vermemişti. Bir gün hayatımı değiştiren olay dediği Arthur Eddington'ın dersine katıldı ve bu dersten sonra kararını vermişti. Astronom olacaktı. Ancak şöyle bir problem vardı. Dönemin İngiltere'sinde başarılı olamayacaklarını düşündükleri için kadınlara astronomi eğitimi verilmiyordu. Akademik bir geleceği olmadığı için Cecilia 1923 yılında Amerika'ya göç etti. Burada Harvard Üniversitesi'nin gözlemevi müdürü olan Shapley ile tanıştı. Shapley kendisinin Harvard Üniversitesi'nin kadınlara eğitim veren Radcliffe College'e yazılmasını sağladı. Aynı zamanda Shapley bu yeni girdiği okulda bir doktora tezi yazmasını istiyordu. Bunun üzerine Cecilia daha 25 yaşında bir doktora tezi yazmaya başladı. Konusuysa yıldızları oluşturan elementlerdi. O zamana kadarki genel algı yıldızların ve güneşimizin dünyayı oluşturan aynı elementlerden meydana geldiğiydi. Ancak Cecilia spektrumlarla yapmış olduğu gözlemlerde fark etti ki yıldızlar dünyamızdaki elementlerle değil ağırlıklı olarak helyum ve hidrojen gazlarından oluşmuştu. Yazdığı bu tezi Amerika'nın astronomi otoritesi olan Russell'a gönderdi. Russell dönemin genel algısına karşı olan bu tezi şiddetle reddetti. Sonuçta bir kadın dönemin algılarını değiştiremezdi. Ama daha sonraki yıllarda yapılan bağımsız testler gösterdi ki Cecilia tezinde %100 haklıydı. Hatta astronom Otto Struve bu tez dünya astronomi tarihinin en dahice tezidir diye bahsediyordu. Harvard Üniversitesi'nde eğitim vermeye devam eden Cecilia kadın olduğu için erkek meslektaşları kadar ne ücret alıyor ne de aynı prestije sahip oluyordu. Hatta 1945 yılına kadar yaptığı çalışmalar Harvard'da kayıt bile edilmedi. Ancak 1956 yılında sonunda tam zamanlı profesörlük unvanını kazanarak Harvard Üniversitesi'nin ilk kadın profesörü oldu. Daha sonraki yıllarda ise astronomi bölümü başkanı olarak Harvard'ın ilk kadın bölüm başkanıydı. İşin komiği 1976 yılında ise zamanında tezini reddetmiş olan Russell ödüllerine de layık görüldü. 1979 yılında 79 yaşında hayatını kaybetti. Ve geldik listenin bir numarasına. Dünyanın en ünlü kadın bilim insanı, fizikçi ve kimyager Marie Curie. 1867 yılında Marie Sklodowska ismiyle 5 çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak Varşova'da dünyaya geldi. Hem anne hem de babası eğitimci olan Marie, küçük yaşlarda fizik ve matematik eğitimi almaya başladı. Ancak Polonya'da kadınlara akademik eğitim verilmediğinden dolayı ileri seviye eğitimlerini Evde babaları gizlice veriyordu. Polonya'da akademik kariyer şansı olmadığından dolayı ablası Paris'te eğitim görmeye gitti. Bu sıra Marie ablasıyla bir anlaşma yaptı. Kendisi ablası eğitim gördüğü süre boyunca çalışıp ona ekonomik destek sağlayacaktı. Karşılığında ise kendisi Paris'te okumaya başladığında bu sefer ablası ona destek olacaktı. Bunun üzerine Marie zengin evlerde dadılık ve eğitmenlik yapmaya başladı. Ekonomik zorluklardan dolayı Paris'e olan yolculuğunu ertelemek zorunda kalsa da 1891 yılında sonunda Paris Üniversitesi'nde fizik ve matematik dersleri almaya başladı. İlk başlarda ablasının yanında kalırken daha sonra metruk bir çatı katı dairesine taşındı. Ekonomik problemleri olan Marie kışın ısınmakta zorluk çekiyor, kimi günlerini ise sadece çay ve ekmekle geçiriyordu. Henry Becquerel'in radyoaktivite üzerine yapmış olduğu çalışmalardan etkilenen Marie bu alan üzerine odaklanmaya başladı. Bu alanda çalışırken Pierre Curie ile tanıştı. İki tutkulu bilim insanının ortak çalışması zamanla aşka dönüştü. Pierre Marie'ye evlenme teklifi etse de Marie bunu kabul etmedi. Çünkü hayalinde ülkesi Polonya'ya dönüp akademisyen olmak vardı. Ancak ülkesine döndüğünde hiçbir üniversite onu kabul etmedi. Bunun üzerine geriye dönüp Pierre'in teklifini kabul etti ve ikili radyoaktivite üzerine çalışmaya başladılar. Kısa süre sonra çift iki yeni element bulmuştu. Bu elementlerden ilki çok sevdiği ülkesinin arkasından isimlendirilen polonyum, diğeri ise radyasyon kelimesinden türetilmiş radyum elementiydi. Bu başarılarından dolayı Henry ve Pierre Curie'ye Nobel Fizik Ödülü önerildi. Ancak Pierre eşi Marie'nin de adının yazılmasını şart koştu ve bunun üzerine 1903 yılında Marie Curie dünya tarihinin Nobel kazanan ilk kadını oldu. Ancak çift şaşa ve seremoniden o kadar uzaktılar ki sırf çalışmaları bölünmesin diye Nobel ödülünü almaya bile gitmediler. 1906 yılında Pierre Curie trajik bir kaza sonucunda hayatını kaybetti. Bunun üzerine Curie çocuklarıyla beraber radyoaktivite üzerine çalışmaya devam etti. Aynı zamanda Sorbonne Üniversitesi'nde eşinin yerini alarak Sorbonne Üniversitesi'nde ilk kadın profesörü oldu. 1911 yılında Marie Curie çalışmalarından ötürü Nobel Kimya Ödülünü de kazandı. Böylelikle dünya tarihinde iki farklı alanda Nobel kazanmış ilk insan oldu. Hayatının geri kalanını radyoaktivite çalışmalarıyla devam ettiren Madame Curie 1934 yılında radyasyonun yan etkilerinden dolayı hayatını kaybetti. Bizse keşifleri sayesinde tıptan enerji gibi birçok alanda ilerleme kaydettik. Einstein'ın deyişiyle ünden bozulmayan tek insan olan Marie Curie daha sonraki bilim kadınlarının da ilham kaynağı oldu.
Bu listede gördüğünüz kadınlar bilime katkı yapmış onlarca kadından sadece 5 tanesi. Bu videodan da anlayacağınız üzere insanın dini, ırkı, dili fark etmeksizin eşit haklar sunulduğunda herkes muhteşem şeyler yapabilme becerisine sahip. Ancak günümüzde dahi maalesef bazı ülkeler hala kadını eğitimden mahrum bırakıyor. Onun dışında bugün eşit hakların var olduğunu düşündüğümüz ülkelerde bile kadınlar geçmişin gölgesinden gelen ön yargılarla savaşmak durumundalar. Hatta işin komik yanı, biz bu videoyu çekerken kadın sesi mi erkek sesi mi koymalı diye araştırırken fark ettiğimiz bir şey.
İnsanların bilgi videolarında erkek sesini tercih ettiğiydi. Mesela düşünün, kaç tane kadının seslendirdiği belgesel hatırlıyorsunuz?
Ancak inanıyorum ki bilim ve gelişmenin ışığında bu zorlukları hep beraber yeneceğiz. Peki bilim kadını deyince sizin aklınıza hangi isimler geliyor? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz her zaman beğen tuşuna basabilir ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür eder ve hepinize iyi günler dilerim.